Anlatsana kızım. Ne? Ceno. Ceno bana. Ya bana anlat.
Sus diyorum.
Nereye sus? Ya bunun da ayarı yok ya.
İlaç verdi mi doktor kalp ağrısına? Söndürsün söyle yavrum o kankaları.
Bak bana, kalbim çarpıyor. Sadece senin için çarpıyor.
Olur ama düşüncelere, belki zaman zaman bahanelere. Teker teker çareler tükendi birer birer, durdum dedim daha nereye. Ama başa sar çünkü elimdekiler kalmadı düştü. Bir anda tersine döndü, gerçeği gördüm hayalime küstü.
Diyor davul bile dengi Bak kalbimde cengime yine kalmışım kendi kendime.
Ben aşık oldum.
Sensin çare derdime, derdim ömrüm derdime.
Sen, Duru, Duru'nun Amerika'daki sevgilisi mi?
Benim güzel yüzü papatya. Gel hadi gemilere ya. Ne sağına ne de soluna bak.
Ateşli dudakların, gamzeli yanakların.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında.
Hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgeli bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak yıldızların altında.
Ha, bundan sonra senin dediğin hiçbir şeye ben inanmam. Çizim senin üstüne.
Çizdiysen çiz ya. Bu ne, çizdiysen çiz, Allah Allah, sürekli üstüme üstüme oynuyorsun, ben de insanım ha.
Siz cüceler için tamam da bu arkadaşlar pek uymamış sanki.
Ben cüce olmaktan çok memnunum.
O zaman sevimli cüce sensin.
Ben bunu boğarım. Vallahi boğarım.
Hanımefendi eğer bu adamdan hanımefendi rahatsız olduysa, hanımefendi kendimi tanıtsam, benim adım bir amca türet insan. Ben her kadına kibar davranırım, şiirler okur sarılıp uyur uyanırım.
Yaşlıların baş düşmanı. Ali Öztürk.
Sinek mi vızıldıyor bro?
Sana şimdi o sinek buradan Şabal abi vurur. Spor bilimlerine gidersin. Soğutucu istemeye.
Sikerim annene postaları, tanımaz harbici kankaları.
Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
Savrulur savrulur saçlarında hayatım.
Operasyon başladı. Üç asker. Bir menajer.
Onlardan da değilim, sizden de değilim. Yani ben bu gidişle yalnız başıma öleceğim.
Tamam dur dur ya dur.
Dedektifçilik oynayan bir çiftimiz daha varmış. E git sen madem o zaman Zeyno'ya.
E gitmeyeyim mi?
Arap dur gel, gel ya gel gel. Senin hayatta en çok istediğin şey oldu. Af, af çıkmış. Arap annen çıkıyor.
Av çıkmış abi, av çıkmış abi.
Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daladık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe.
Cemre'nin kanı kiminizin kalbine, kiminizin ellerine bulaştı. Her an herkes ölebilir. Nerede, ne zaman, nasıl olacağını bilemez.
Öyle düşünüyorum. Sustum.
Günaydın.
Ama var ya mavi. Bak bu çocuk tut.
Çekil şuradan.
Bu çocuk çok cesur. Çok. Hiç korkmuyor.
Boş boş konuşma.
Ama cahil cesareti var bunda.
Berk hadi.
Bundan sonra senin dediğin hiçbir şeye ben inanmam. Çizdim senin üstüne.
Çizdiysen çiz ya. Bu ne, çizdiysen çiz, Allah Allah, sürekli üstüme üstüme oynuyorsun, ben de insanım ha.
Bu gece karardı yine ay, kaldı geriye cevapsız sorular.
Ruhumu öldürmekten tutuklusun.
Eskisi gibi olabilir. Sefa'yı öldürmeyecek.
Yanlışlıkla.
Alalım arkadaşı içeri. Yürü.
Sana ihtiyacım var Zeynep.
Dolabından çıkan o kutu. Tahmin et. Çağrı seni satsaydı sence içinden ne çıkacaktı, tahmin et.
Emindim zaten geleceğinden, gördün beni sen merceğinden, bense kaçtım gerçeğimden, kayboldum.
Amına kodumun çekik gözlüleri, ırkçı bir babanın en büyük Bir şeylere feda olmak için dünyaya çok mu geç gelmişim?
Selam. Beni özlediniz mi?